Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Bu videomuzda Little Witch in the Woods'u oynayacağız beraber. on yedi Mayıs'ta oyun piyasaya sürüldü. Xbox Game Pass'te şu an e, oyun izleme olarak oynayabiliyorsunuz. Ben de sizlere göstereyim dedim, bir süre oynayalım beraber bakalım diye. Evet arkadaşlar, on yedi Mayıs'ta oyun e, piyasaya sürüldü. Stardew Valley'e benziyor biraz tasarımsal olarak. Trende başlıyoruz. Ne diyor? Ha şey, havuçla alakalı bir şey dedi de. Her şeyi bulduk. Ha, havuç çorbası diyor da. Neyse geç ya ama. Tamamen geçemiyoruz mu? Çok uzatmışlar burayı ya. Yani. Trende başladık arkadaşlar. Şimdi daha bir şey sormamız lazım sanırım. mister Brander ne iç-, içmek istiyorsun diyor. Vay be, alkol içmiyor, helal olsun. Tamam, burada anlatıyor zaten arkadaşlar. Bot veriyor bize de. Acaba neden böyle dedi? Ya çok uzatıyorlar ya. Yani tamam, ne alaka ya? Tamam, notlar al, al işte. Ne oldu şimdi? Bunlar şeyler zaten. Görevler yani. Heh, şimdi oldu. Bunlar ne diyor? Siz ne diyorsunuz? Hello. Sizi rahatsız ediyor muyum? Yo. Nedir şeyin diyor. Tamam sor yani, uzatma bu kadar ya. Çok uzatıyor ya. Bu ne ya? Tamam. Bunu mu diyeceğiz gene? Saçma ya. Ne yapacağız abi? Yok, niye gitmiyor ya? Daha burada mı bulacağız yani? Ne diyor bu ya? Allah Allah, ne yapacağız? Arkadaşlar aşağı indim. Ee, trenden çıktım. Tabi basarsanız şey diyor. Tamam. Evet arkadaşlar, bunu bulduk. He, bir tane tepe var diyor burada. Tamam. Tırmanacağız herhalde. Tam tırmanalım. Niye biz bu kadar karanlık? Hmm, tamam yani tarla yetiştiricilik mi yapacağız? Büyüyle.
He, böyle böyle açacağız yani. Burada bir şey var arkadaşlar, onu alacağız herhalde. Ha, aynen. Bunu yaptıktan sonra onu istedi. Ha, anladım. Şimdi açtı yani. Ha, buraya gel. Hmm, anladım. Burada yönleri gösteriyor. Virgil. Virgil şey diyor. Ha, oraya gidemiyoruz. Hmm, tamam. Acele etmemiz lazım diyor da. Nereye gitmemiz gerekiyor anlamadım. Bu mu? Tamam anladım da nerede ora? Ha, mountain. Tamam, buraya herhalde arkadaşlar geldik bir yere ama. China tree diyor da. Stitch pattern diyor da onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Hmm. Buraya da da zaten herhalde. Buradan nasıl gideceğiz anlamadım. Anahtar ne oluyor? Ha, böyle açılıyordu. Ha, bulduk arkadaşlar. Codex diye bir şey varmış da. China tree main. Search for trees. Anladım. Ne yapacağız şimdi? P Ha, uyuyacak bir yer diyor da. Ha. Tamam. Oraya mı gideceğiz? Hmm, tamam. Ha. Tamam. Q ve V diyor. Ha, Okay. Hmm. Aşağı mı diyor? Ama aşağı doğru git diyor. Aa, ne? Kedi var. Aa, bu ne? Kedi bu. Nereye gitti o? Aa, dur lan. Nereye gidiyor? Kedi nereye gidiyor arkadaşlar? Ha, yeni bir şey yaptık. Süper. Ha, böyle yapa yapa bunları yazıyoruz yani. Aa, çok güzel ama. Bu nasıl açılacak ki? Hmm. Ha, onu çizdi bir şey yaptı ama onu anlayamadım nasıl açtığını. Bakalım. Aa, bir çıkardığını bulduk. Bura bizim evimiz herhalde. Ha, çok iyi. Ha, bu bizim evimiz olacak arkadaşlar herhalde. Ha, giriyoruz içeri. Ha, o zaman bizim mi olacak bura? Aa, çok iyi lan. Çok iyi ya. Yatak da güzelmiş ha. Staminamız da mı var? Ha, iyi. Ne yapalım, yatacağız mı şimdi? Sleep in the train diyor. Yatalım bakalım. Hmm. Tren sesi geliyor arkadaşlar. Niye trene geri dönüyoruz onu anlamadım. Tabii sizi. Güzel yaratıklar var ha. Şey, trene nasıl döneceğim ki hızlı?
Trene nasıl döneceğim onu anlamadım. Tren, tren gitti mi yani? Ha, mektup bırakmışlar gitmişler galiba. Ha, tren gitti resmen. E trene niye koş dedik anlamadım. Bunlar beni buraya bıraktı o zaman. He, köy diyor. Köye mi gitti acaba tren? Hmm. With, with, driving with the whale diyor. Ne Tren nereymiş? Bura Witch House değil mi? Temizle diyor galiba. Hmm. Town'u bul diyor. Evi temizle diyor. Ha, bir şey bulduk. Ha, s- kitap şeyi. Ha, kitaplarla alakalı bir şeyler. Tamam. Hmm. Burada da bir şey bulduk. Elevator diyor. Şu şeyi açtık ha. He, buradan. Tamam. Burada ne varmış? Sandık var ha. Böyle temizleyelim. Bu ne? Ha, kazan. E, güzelmiş. Kazan. Tamam ya, tipik şey işte ya. Craft yapma yeri. Bu neymiş? Roaster. Ha, bu da şey. Şey pişiriyor. Anladım. Fırın gibi bir şey.
Hmm. Alalım, bu neymiş? Bu ne? Bunda. Evet, temizleyelim. Süper. Hmm. Burada potionlar falan var. Neyse geçelim bunu. Her yeri temizledik mi acaba ya? Burada temizledik. Inventory is full diyor. Find the glass bottle for the exit diyor. Ha. Kırık şey varmış. Bottle varmış. Neredeyse. Nasıl yani? Allah Allah. Ulan inventory'm neresi, nasıl açılıyor benim? Inventory'm nerede benim? Allah Allah. Inventory'm açılmıyor. Ben şeyi anlamadım. Kırık şeyi nereden bulacağız? Repair crafting tools. Tamam, onu yapacağım, anladım. Ha tamam. Tamam kardeşim. Öyle mi? Oha, o ne? Adam çıktı lan. Tamam. Ya niye olmuyor anlamadım.
He, şimdi oldu. Bir tane fazla koymuşuz ya. Tamam. Başka ne var kaldı? Neredeymiş seven bu? Ha, bura. Tamam, save diyorum. Hmm, tamam. Ne yapıyormuşuz orada? Ha. Öyle diyorsun. Ha, tamam. Şimdi burada kullanacakmışız arkadaşlar. Hmm, böyle. Okey. Vay be, güzelmiş. Bu ne? Ha, bu açacak burayı tamamen değil mi? Tamam. Aynen, burayı tamamen açtı. Tamam. Town'a geldik. Ne yapıyor? Aa, village'ı yıkmışlar. Ne alaka ya? Ne diyor ya? Geçmiyor mu? Burayı ne yapmışlar ben anlamadım. Yapmışlar mı? Hmm. Bunlara yardım edeceğiz herhalde. Deliver candy that can cures. Hmm. Burada bir şey yapacağız yani. Kendi diyor. Ne kendisi ya? Hmm, anladım. Tamam.
Ne yapacağız yani? Move over water and weather powder. Ee, ne yapacağız tam olarak? Then glass bottle. Glass bottle. Abi ne alaka ya? Hmm. Evet arkadaşlar, o dediği şeyi yapmamız lazım da şurada. Hemen yapalım. Herhalde böyle. Yok, olmadı. Bir daha bakalım. Ha, stage üç. Şu beyaz bir de o şey mi yapıyormuşuz? Tamam. Stage'ini... Ha, oldu. Ha, okay. Bunu şimdi kime vereceğiz? Hmm, Kürlestin kendi. Geç mi oldu saat? Ha, iyi. Verdik. Ha, buna verecekmişler arkadaşlar. Tamam. Ne olacak şimdi? Bakalım ne olacak?
Tamam ne diyorsunuz hadi ya. Bitirdik hadi hadi. Allah Allah. Bir şey istemiyorum ya. Ha tamam. Tamam o Battle of bilmem neyle şey yapacakmışız. Extras Battle mı neyse. Tamir edecekmişiz arkadaşlar. Ya oyun güzel de diyaloglar çok gereksiz ya. Gereksiz diyaloglar var yani. Tamam yüz abi ya. Tamam. Okay. Hmm, tamam. If you make vitamin, you can get rid of monkey. Hmm, tamam. Ha ne oldu? Healing Candy. Okay. Tamam onu mu yapacağız şimdi? Witch Flower Extracts var mı bende Witch Flower Extracts? Yok. Witch Flower Extracts. Onu nereden bulacağız? Hmm. Onu mu bulmamız lazım şimdi ya? Bunu nereden bulacağız ki? Hadi bakalım. Aha, karga. Ne var be? Karga ne diyorsun? Tamam hadi geç ya. Ya bu.
O şeyi nereden bulacağız? Tarafta ne vardı? Bir şey vardı galiba. Ben nasıl yapacağız? Burayı iyice ormanın içi herhalde. Acaba orada bir şey mi yapacağız ya? Flower Extras. Tamam, yaptık arkadaşlar. Ha, buradan yapıyormuş arkadaşlar. Tamam, buradan şimdi bunu yapacağız. Başka ne diyor? Başka ne istiyordu? Ha, Marginal Extra Extras diyor. Ne var?
Bundan bir tane daha lazım. Marble Harp. Bunu nasıl yapıyoruz acaba? Marble Harps bizde yok ki. Onu nereden toplayacağız? Nereden toplayacağız da nereden? Marble Harps nereden bulacağız mesela? Branch. Hmm. Okay. Cadılık yapıyoruz aslında ya bir bakıma.